Battlefield altıya hoş geldiniz. Şu pilotu indirelim. Çok güzel. Maalesef talihsiz bir pilot. Bakın havada uçuyor. Ama yayan olarak. Şimdi oyunlarda kapıyı normalde nasıl açarsın abi? Gelirsin kulbundan efendi şekilde çekersin ya da itersin, değil mi? Peki Battlefield'da kapıyı nasıl açarsın? <laughs> Bütün bir duvarı yok edip patlatarak tabii ki. Açtım abi kapıyı, tamam sorun yok, çıkabiliriz dışarı. Şu duvarı aç abi. <laughs> Duvarı aç, dışarıda kalmayalım ha. Şöyle içeri gir. Ulan binayı üstlerine yıktım adamların. Hayır. Yok edilebilirliği geri getirmişler abi. Baksana aracın lastiklerine kadar patlatabiliyorum artık. Hatta oyun o kadar köklerine dönmüş ki Battlefield dörtteki dağ glitch'ini bile geri getirmiş adamlar. <laughs> Bak taşın içine girebiliyorum. Hop. Bakın bir pilotumuz daha var ve bana çarpmaya geliyor. Fakat Battlefield altının aksiyon sahnelerinin Michael Bay tarafından yönetildiğinden haberi yok. Şu ana kadar anlamış olacaksınız ki ben pilotlardan nefret ediyorum. Ama onlardan daha çok nefret ettiğim bir şey varsa da o da tank kullanıcıları tabii ki. Tankla yayan olarak karşılaştığınız anda yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ancak Battlefield'da bunun için de bir çözüm var. Bildiğiniz üzere C dört arabalar. Gel bakayım şimdi tank, kaçma kaçma kaçma. Boom! Ne? Oğlum lan nasıl ölmedin? Ya ananı. Şimdi geliyorum ben ananı sikmeye. İkinci deneme. Yolda yaşanan kaoslardan kaçmamız gerekiyor. Patlamalar oluyor, çatlamalar oluyor ama bizim tek bir hedefimiz var. O da tanklar. Boom! <laughs> İşte şimdi oldu. <laughs> Bu sefer başardık. Tanklara tek çözüm bu da değil tabii ki. Bir de bazukanız da var. Ancak tanklara karşı en efektif yöntem onlara yukarıdan yaklaşmak. Çünkü tanklar yukarı bakamıyor. <laughs> Ve nereden vurulduklarını bile anlamazlarken üstlerine R P G mermisi yağdırıp onları yok edebiliyorum. Ve kuduruyorlar tabii ki. Öyle. <laughs> Hayır. Vay! <laughs> Oğlum sıkıştım. Tamam arabaya bin. Ananı s- <laughs> Uuu. Kamera geçişine bak. F iki ile... Abi sen ne diyorsun? Bu oyun olmuş. Lan sen kime sıkıyorsun şerefsiz? Pa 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 öldür hepsini. Şoförü R P G ile vur. Sonra araçta üstlerine zıpla. Ve makineliyle onu da tara. İşte abi bu oyun böyle oynanır ya. <laughs> Araçla giderken bir anda makineliğe geçiyorsun. Ve düşmanlara drive-by yapabiliyorsun abi. Hey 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 sakin olun sakin olun. Bomba atıyor bak şerefsize bak. Tara bunları abi. <laughs>
This is fucking Battlefield six!
<laughs> Tamam devam devam bir şey yok. Lan her taraf yıkılıyor. Oğlum niye arabanın üstüne atlıyorsun? Bu C dört arabalarla insan öldürmeniz de mümkün tabii ki. Patlat. Lan nasıl ölmedin? Neyse sorun yok, adamı bıçaklarken arka plan harika gözüküyor. Gir abi eve, evde saklanıyor şerefsizler. Patlat. Ya hay ananı. Oğlum bir de dibindeyim adamın, götünü izliyorum ya.
İyi misiniz dostlar? Yardım. Dur dur, hayır adam cennete gidiyor. Hayır gidemezsin, bekle. Bekle bekle, hayır hala savaşacağız. Kalk ayağa. <laughs> Öyle kaçmak yok. <laughs> Gel buraya. Ölmedin, yaşıyorsun. Hayır. Sorun yok, kalkacaksın. <laughs> Ölme. Aman koyayım. Şunu kaldıralım. Neredesin? Seni de kaldıralım. Aa, bu, bunu öldürelim. Bunu da öldürelim. Ş- şunu kaldıralım. Kalk ayağa abi. Yatmak yok. Kalkın abi, savaşın. Bu, bunu öldür. Ş- şunu da öldür. Ben de öleyim. <laughs> Baksana abi, her şeyi geri getirmişler. Bıçakla öldürme de var. Hatta künyesini çalma olayını da geri getirmişler. Ey ey ey, ey ne oluyor? Evet abi, bütün bozulmaları da geri getirdiler tabii ki. No, ne oluyor oğlum? Niye? Oğlum havada koşuyor askerler. Nasıl olur lan bu? <laughs> Oğlum böyle bir şey yoktu. Hangi oyundaydı bu? Ha tamam, Battlefield budur işte. <laughs> Şurada pusacaksın. Anlamıyorlar bak, bir anda şöyle çıkacağım. Geliyor. Geliyor. Selamun aleyküm. <laughs> Şerim adamı. R P G harbi yerden sekiyor lan, bu ne oğlum? <laughs> Oo! <laughs> Abi savaş alanının ortasında koşuyorsun. <laughs> Göğsüne R P G çarpıyor. Ah! Profesyonel sniper var şu an abi burada. Tamamen saklanmış durumdayım. Beni görmelerine imkan yok. O yüzden gelenleri avlayacağız. İki. Hayır! <laughs> Şu bir. Şu iki. Şu üç. Bir tane de uzakta var abi. Onu da alalım hemen. Bam! <laughs> Abi üç tane ışık var üstümde. <laughs> Dört tane ışık var. Sniper ışığı var üstümde abi. <laughs> Nasıl vuracağım oğlum? Hangi birini vurayım? Ben paraşütten inene kadar vurdun vurdun vuramadın, kafadan yersin. Öyle abi, söyledim ben. Ben üzerime doğru hızlıca koşuyorsan kafanı ortaya çıkarıyorsun. O yüzden vurabilirim seni. Helikopterdeyseniz de mümkünse aynı hızda bir yöne doğru gitmemeye çalışın. O zaman da av oluyorsunuz çünkü. Haşlıyor mermi var ya. Yedi. Of. Uf. Sesler çok iyi ya. Of. Oh. Kral, ışığın gözüküyor. Dürbünündeki ışık yansımasından dolayı yakalandın kanka. Ona dikkat edelim. <gasps> Ne? Hayır. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum tek mermide iki kişi ananı s- Bu oyunun en güzel kısımları da tabii ki seri şekilde çatıştığınız zamanlar. Buna bazuka, bunu tararken diğerine çek. <laughs> Tamam olur öyle. Ya şu dürbün nasıl çalışıyordu abi, onu unuttum ya. Bak oğlum niye sıkmıyor? Abi, abi sıkma modunu değişmişim. Tam da şimdi otomatiğe aldım. Önümde kaç kişinin olduğunun bir önemi yok artık abi. Sadece tarıyorum ve ölüyorlar. <laughs> Bunu aldım ama mermi bitmek üzere. Pistole geç. Kalan son mermiyle şunlarla çatış. Yerdeki kalkmak üzere. <laughs> İşte bu yüzden seviyorum abi bu oyunu. Bir de üstüne yeni özellik olarak yere kalkan koyabilmeniz mümkün artık. Hop aldım. Böyle yere yerleştirdikten sonra daracık bir açı yaratabiliyorsunuz kendinize ve oradan alabiliyorsunuz düşmanları. Yepyeni taktikler mevcut yani artık. Ya ben kafadan vururum, sen gövdeden vurursun kardeşim. Farkımız budur yani, anladın mı? Gel abi bir de bir şu helikopteri deneyelim ya. Ya ya dur yanlışlıkla abi dur ya oğlum ne oluyor? Oğlum dümdüz yukarı çıkıyordum, ne oluyoruz? Abi dur tamam toparlarız abi, hala havadayız abi dur. Abi, ya helikoptere falan boş ver abi, atla helikopterden. Ben paraşütle daha iyiyim bak. Paraşütle giderken güdümlü füzemi kilitliyorum abi. Oğlum daha kolay kill alıyorum. <laughs> Yere inmeden iki üç jeti aşağı indiriyorum oğlum, daha ne olsun. Bekle geliyor. Bekle geliyor. Peşinde peşinde yakalayacak onu, yakaladı. <laughs> Bırakın abi helikopter falan kullanmayı. Paraşüt en iyisi. Babam pam pam pam. <laughs> Hadi beyler gidiyoruz. <laughs> Geldim abi ben durağıma.
Enemy vehicle, line it up!
Lütfen lütfen lütfen. Aldım. <laughs> Aldım. Oğlum bu oyun olmuş lan.